Evet arkadaşlar, hepinize tekrar arabadan merhaba. Bugün oğlumla birlikteyiz. Yola çıkarken biraz dikkat edelim. Burada çok fazla tırmır vesaire var çünkü. Bugün oğlumla birlikteyiz. Ee, sinemaya gidiyoruz. Giderken yolda The Mandalorian'ın Disney Plus'ta yayınlanan The Mandalorian'ın üçüncü sezonunu konuşalım. Dönerken de e, Evil Dead Rise mıydı neydi? <laughs> Kötü Ruh Yükseliyor. Evil Dead serisinin e, yeni filmini öve öve bitiremediler eleştirmen arkadaşlar.
Uyanış gibi bir şey.
Basın gösterimine gitmemiştim. Bir de onu izleyelim. Onunla ilgili fikirlerimizi beyan edelim dedik. Şimdi Mandalorian'la başlıyoruz. Öncelikle ben sezonun bütün bölümlerini izledim ama sezon finalini izlemedim Kuzey. Sen sezon finalini de izledin. Ee, Mandalorian'ın meraklısıyız biliyorsun. Ee, bence Star Wars evreninden çıkan en iyi spin-off hikayelerden biri. Dizileri kastederek söylüyorum. Ee, ve ilk iki sezonu da gayet merakla izledim. Bu sezonda iyi başladı aslında. Ee, ve bazı olumlu özellikler vardı mesela bu sezonda. Ee, özel efekt bütçesi artırılmış gibi gördüm. Efektler daha iyiydi. Özellikle yaratık efektleri falan daha iyiydi. Ama bir yandan da sezon ortasında mıdır nedir? Yani bölümler çekilirken bütçeyi mi kıstılar artık bilemiyorum. Bazı böyle zafiyetler de vardı. Onlardan da bahsederiz. Ben senin genel fikrini merak ediyorum üçüncü sezonla ilgili.
Üçüncü sezon bence bence de güzel başladı ama sonra The Mandalorian kafasından çıkmaya başladı. Yani Mandalorians'a döndü hikaye artık. Yani böyle çok fazla karakter eklendi, şeye döndü olay.
Evet.
Birlik beraberliğe döndü.
Yalnız kovboy temasını terk ettiler.
Ee, evet aynen. Yani işte o Bo-Katan Kryze meselesi, onların kendi klanı vardı falan filan ya.
Evet.
Onu da sonradan bağladılar falan.
Aha.
Hani ben hep şeyi düşünüyordum üçüncü sezon için. Artık tamamen kopacak.
Aha.
Çünkü işte şey vardı ya, işte sen artık öğretiyi bozdun, sen artık bir Mandalor değilsin muhabbeti.
Evet, kafanı açtın, başını açtın bir şeyler.
Aynen. Sen, <laughs> sen başını açtın. Ee, ondan ötürü ben daha farklı yere gider diye düşünüyordum. Tamamen kopar diye düşünüyordum ama öyle olmadı.
Aha.
Daha birleştirmeyi tercih eder. Bence birazcık aceleye geldi ama. Yani o işte Bo-Katan Darksaber aldı gitti. Ben dedi Bo-Katan.
Bo-Katan.
Ondan sonra gitti dedi ben artık sizin şeyinizim. Hep beraber toparlanıyoruz ediyoruz falan filan.
Evet.
Ama bence birazcık Absürt. Finalde de ne oldu? Ben anlatayım mı sana? Sezon inceleme.
Hayır, anlatma, öyle spoiler vermeyelim.
Anlat.
Seyretmeyen başkaları da vardır. Ben sana şu Bo-Katan'la ilgili birkaç fikrim var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela Bo-Katan da aslında bizim Mando gibi kafayı açan bir tip ya. O yüzden aslında ocak dışı sayılması gerekiyor.
Aha, aha,
Ama mesela onu daha bir hoşgörüyle karşıladılar falan böyle.
aha.
Yani orada böyle bir bu e, S J V T hisleri, yani Social, Social Justice Warrior deniyor ya.
Social Justice. Aha,
O böyle Mandalorian'a da bu sezon iyice sızmış. Yani böyle hikayenin eksenini böyle e, bizim Mando'dan Bo-Katan'a doğru çevirmek. İşte Bo-Katan'ın kafasını açması, belki hani Doğu toplumlarındaki kadının başı aç, başını açması, e, özgürlüğüne bir gönderme bile olabilir. Çünkü Mandalorianlılar da biliyorsun çok böyle şeyler. E, örf, anene, din, gelenek bağlı bir toplumlar.
aha, aha.
Aslında yobaz bir toplumlar yani baktığın zaman böyle. E, böyle adamın üstünü çiziveriyorlar. Sen kafanı açtın, kaskını çıkardın, şunu şöyle yaptın, böyle yaptın falan diye. Öyle olabilir. Yani e, ben seyret, yani Star Wars evreninden çıkan şeyleri seviyorum. Ama böyle yani ne koyarlarsa önüme seyredeceğim diye bir şey yok. E, bazı şeylerden de hiç hoşlanmıyorum. Animasyon serilerini pek takip etmiyorum mesela.
Güzel diyorlar ama Clone Wars için falan.
Ondan sonra şeyi de e, Ewan McGregor'un oynadığı neydi ya bizim?
Han Solo.
Han Solo değil ya.
Şey, Kenobi.
E, Obi-Wan Kenobi'yi izlemedim mesela.
He, onu ben de baktım.
Ondan sonra Andor için iyi diyorlar ama Andor, Andor'u da sevmeyen var.
Andor için bayağı iyi diyorlar.
Fazla böyle e, neo-noir, böyle hani kara film tadında böyle bir şeye döndü falan böyle.
Aha,
E, Star Wars gibi değil falan diyen de var. Onun Andor'un ilk iki üç bölümünü seyredip bıraktım ama Mandalorian böyle her bölümünü izlediğim, merakla beklediğim bir iş. Ee, şöyle bir şey var. Mesela bu yaratık efektleri falan çok iyi dedim ya, özel efekt bütçesi falan böyle biraz artmış galiba falan.
aha.
Ama bu Mandalorianlıların kendilerine yeni bir yuva olarak benimsedikleri bir gezegen var. Hani o gezegenin şerifi de, yani başkanı da ha Navarro, Navarro muydu?
Ne var o? Aha,
Navarro da başkanı da hani böyle bizim Mando'nun eski arkadaşı falan, böyle kaçakçı makçakçı bir tip.
aha.
Mesela o gezegenin bir çarşıdan ibaret olması. Yani gezegen gezegen değil, sanki böyle Kadıköy çarşı. Balıkçılar çarşısının orası yani.
Bo Boğa'nın orası kadar bir yer.
Her şey her şey orada olup bitiyor. Herkes oraya saldırıyor. Bilmem ne oluyor. Yani hani şimdi Star Wars dünyasında böyle mono gezegen duygusuna aşinayız aslında. Mesela Star Wars evreninde gezegenlerin tek bir iklimi vardır. İşte buz gezegeni vardır.
Aha.
Yemyeşil bir gezegen vardır. Mesela o gezegenin bir kısmı yeşil, bir kısmı buz değildir. Tamam mı? Hep böyle bir mono iklim vardır gezegenlerde ama bir gezegenin bu kadar böyle, yani küçük bir gezegen belli ki ama yani bu gezegen değil ki, çarşı. Yani bir çarşıyı bize gezegen diye yutturmaları bana enteresan geliyor. Onun dışında yani şunu da fark ettim, artık Mandalorian'ın yakıtı tükenmiş. Yani bir dördüncü sezon olmasa da Benim için olur diye düşünüyorum. O ilk sezonda aldığım tadı çok arıyorum. Kesinlikle bulamıyorum, öyle söyleyeyim. Yani o western temaları, o yalnız kovboy e, hissiyatı tamamen kayboldu. Hikayeyi genişletmek için böyle biraz e, riskli şeyler üstlendiler ve başaramadılar gibi bir hissiyat içindeyim. Sen ne dersin?
Ya şöyle, şimdi sen sezon finalini izlemediğin için öyle geliyor aslında ama dördüncü sezon oraya tekrar dönecek muhtemelen.
İlla canım, altın yumurtlayan tavuk.
Çünkü finali öyle bitti.
Hı hı.
Ee, oraya döneceğini gösterdi tekrardan. Ve hani şey, üçüncü sezonda ben mesela şeye katılmıyorum. Bo Katan mevzusunda onu mesela ilk o sığındıkları yere gittiğinde Bo-Katan'a bayağı sert davranıyorlar.
Aha, ambulans geliyor.
Hani istemiyorlar Bo-Katan'ı. Sonra işte adamın çocuğunu kurtarmaya gittikten sonra, onu kurtardıktan sonra ha diyor bu da bizden diyor herif.
Aha.
Ondan sonra o zaman kabulleniyorlar ama hikaye tabii Bo-Katan'a doğru bir şey açıldı yani. Hani şey oldu bir noktada. Bo-Katan'ın serüvenine döndü.
Evet.
Mandalorian'ın serisine yani şey Din, Din Djarin'in seri hikayesine ona döndü.
Evet. Evet.
Ee, ona bir spin-off gelir mi onu bilmiyorum. Ekstra olarak şimdi yeni bir şeyler açıklandı edildi falan filan.
Evet.
Ve şey hani ben şeyden hoşnut değildim ama üçüncü sezonda. Moff Gideon bir daha beliriyor ya.
Evet. Ha, evet.
Benim hoşuma gitmedi. Ben yeni bir rakip bekledim.
Yeni bir böyle villain, yani böyle yeni bir kötü e, olsun değil mi?
Hani aynen.
Yani Moff Gideon'un peşinden de bu kadar koşmayın ama herhalde o seyirci reaksiyonlarını falan alıyorlar ya, sevildiğini mi düşünüyorlar ne?
Evet.
İnsanların onu tekrar izlemek istediğini düşünmüşler ki böyle bir şey yaptılar. Ee, ne yapalım? O zaman bitirelim mi videoyu? Yani çok da uzun bir şey olmasına gerek yok. Mandalorian böyle işte.
Bitirelim.
Ee, arkadaşlar şimdi dönüş yolunda da Evil Dead'in yeni filmini çekeceğiz. Kan, dehşet ve korku içinde kalacağız. Bakalım böyle taze taze hislerle sizle birlikte olacağız. Bir yere ayrılmayın. Daha doğrusu bir sonraki videoda onu da izlemeyi şey yapmayın. Bu ara iyi video çektik ha. Dün annenle de çektik video.
Yapabilirim.
Ondan sonra böyle e, da, amcanla çektik geçen bir video. O kendi kanalına koyacak. Bu ara YouTube'a çalışıyoruz. <laughs> Evet, iyi filmlerle, güzel dizilerle ve hayatınıza mutluluk katan her şeyle kalın. Hoşça kalın. Oradan sana zahmet bir basıver.